Bir ormanda sevimli bir tavşan ailesi yaşardı. Her gün ormanda oyunlar oynarlar, sevinçle zıplarlar, huzur içinde yaşarlardı. Bir gün küçük tavşan annesine bir yalan söyledi. İçinde büyük bir suçluluk duygusu vardı ama bunu annesine söylemekten korkuyordu. Ertesi gün küçük tavşanın en iyi arkadaşları onu ziyarete geldiler. Küçük tavşan yalanını arkadaşlarıyla paylaştı ve onlardan yardım istedi. Arkadaşları ona dürüstlüğün en iyi yol olduğunu söylediler. Yalan söylemenin asla doğru olmadığını, dürüst olmanın her zaman daha iyi olduğunu anlattılar. Küçük tavşan arkadaşlarıyla konuştuktan sonra annesine doğruyu söylemeye karar verdi. Annesine durumu açıkladı, gerçeği söyledi ve özür diledi. Annesi küçük tavşanın dürüstlüğünden dolayı çok mutlu oldu. Ona dürüst olmanın her zaman en iyi seçenek olduğunu tekrar hatırlattı ve sarıldılar. Küçük tavşan ve arkadaşları dürüstlüğün her zaman en iyi yol olduğunu öğrendiler. Siz de her zaman dürüst olmalı ve asla yalan söylememelisiniz çocuklar. Hoşça kalın.